Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çektiğim shortları izleyeceğiz. Şu kartları izlemeyeceğiz. Onlar sıkıcı ve ben konuşmuyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. 38 aboneyim. Şu an gidiyorum. Hadi izleyelim bütün videoları.
Bulamazsın da beni arasan da. Kaç kere dedim ama aldatma. Bulamazsın da beni arasan da.
Ben buna 10'da 7 veriyorum. Biraz güzel olmuş ama kısa olmuş. Yani çarpılma yeri pek olmamış ama güzel olmuş arkadaşlar. Sizin de cevaplarınızı yorumlara söyleyin. Ötekisine geçiyoruz.
Kafama düşen. Ah dileğim tuttu. Yıldız değilmiş bu bir brokoliymiş. Brokoli, brokoli. Uç özgürce dön evine. Küçük ve sevimli brokoli. Özgür olmak en güzel şey. Dilek tutmalı.
Evet, ben bunu iyi sevdim ama 5 veriyorum. Niye? Çünkü brokoli diyor, elma yedim. Yeşil elma koymuşum, kırmızı elma yedim. Ve arabanın ağzı var mı? Ama ben beğendim videomu. Kendi videomu beğenmemek bir saçma oldu ama öteki videoya geçelim arkadaşlar.
От тынысы, тозақ оты.
От құдайдың биі айнало.
Қабанның тынысы, ұсақ қиықтар.
Найзағай тынысы, найзағай.
Burada galiba başka bir yeri unutmuşum. Bir saniyelik yeri. Ama güzel olmuş video. 10'da 8, o 9 veriyorum. Hadi bakalım öteki videomuza geçelim. Siz ne veriyorsunuz? Hadi bakalım.
Sınavın nasıl geçti?
Baba sınavın. Ha? Lan.
Arkadaşlar şu mor şeyler var ya, onları Tuna attı. Şöyle mor şeyleri attı Tuna. Bura cennet arkadaşlar. Bura cennet. Cennet değil. Anlamayanları için söylüyorum. Hadi öteki videomuza geçelim. Ben de buna 10'da 9 veriyorum. Bunu da çok sevdim. Hadi bakalım ötekisine geçiyoruz.
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Hey, baby, let me see it. Oh, I really need it. Hey.
Ben bunu çok sevdim ama 7 veriyorum. Niye? Çünkü bir tarafta kırmızı, sağda kırmızı, solda kırmızı olsa daha iyi olurdu. Ve şey
Adam kendi videolarına düşük yıldız veriyor.
Ben beğendim ama 7 veriyorum. Hadi ötekisine geçelim arkadaşlar.
Oğlum hadi baba de. Baba. Anne. Anne değil oğlum baba. Baba.
Anne. Ay senin anana tövbe yarabbim. Anama sövme lan şerefsiz.
Bu arkadaşlar anlamayanlar için kırmızı araba güçleniyor, beyaz araba oluyor. Ve arkadaşlar ben buna 10'da 9 veriyorum. Çok sevdim. Ama şey saçma olmuş bence. Şey beyaz olması olsun ama güzel. Saçma, ben de benzettim ama güzeldi video. Kaç beğeni? Hiçbir beğeni yok arkadaşlar. Hadi ötekisine geçelim. Ben bunu sevdim ama şurada arkasında gözüküyor. Ama ben bunu 10'da 9, ay ben 10'da 5 veriyorum buna. Hadi ötekisine geçelim.
Okula gidince derslerine iyi çalışacaksın, tamam mı çocuğum?
PUBG oynayacağım ben.
PUBG'lerim seni bak. 4 kere 4 kaç eder?
8 eder.
8 eder. Ali nereye bakar?
Boka bakay.
Ata. Okula gidince de
Arkadaşlar şurada herkes görmüştür. Şurada Tuna var. Bakın şurada. Yani Tuna'nın bacağı. Neyse. Şunu. Heh. Arkadaşlar durun. İzledim videoyu. Ben bu videoyu sevdim. Bence 10'da 10. İlk defa bir videomu 10'da 10 verdim. Hadi ötekisine geçelim.
Parfüm 5000 dolar, güzel kokar. Parfümü 5000 doları diyen gerizekalıya şöhret.
Ben burada bana video çekerken saçma gelen parfüm var ama elinde parfüm var ama BTM yazıyor. Bu videoyu izleyelim. Yarısını izleyeceğiz çünkü. Evet, bu yemek bir patlıcan. Ama üzüldüm. İçine cam kaçtı. O yüzden yemek gitti dedim. Camı nasıl kırıldı onu bilmiyoruz. Annem de biz patladı cam. Neyse hadi ötekisine geçelim.
Size benim kankamı anlatamam ki. Top işinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki. Özürlü gibi hareketler yapar ama yufka yürekli. Kendini her ortamda belli eder, deli dolu birisi. O benim kankam. Dedikodusuz yapamayan, beni sırtımdan vurmayan, bana zarar gelse çıldıran o benim kankam. Salyana sümüğüne kurban, gitme benden yaşayamam. Kıymetlimsin kankam.
Ben bu videoyu 10'da 10 veriyorum. Çok güzel olmuş ama 9 vereyim ya da. Niye? Çünkü şu yüzden şu yazı yanlış. Zorba olma. Dur lan. Zorba olma. Kanak oldu yanlış. O yüzden bir puanımı kırdım ben kendimden. Hadi bakalım ötekisine geçiyoruz. Bu sonsuz döngü. Y, i'ye bak diyor. I, G'ye bak diyor. G, Y'ye bak diyor. Sonsuz döngü bence. Buna ben 10'da 1 veriyorum. Çünkü sıkıcı bir video. Evet arkadaşlar. Bu video saçma oldu. O yüzden 0 veriyorum. Çünkü çok saçma ama çok saçma oldu. Ben şuraya ortadaki yeşile B verecektim. Beşiktaş yani. Şu beyazlıya G, ay şu beyazlıya F, şu aslanlıya G yapacaktım. Anlayanlar anladı.
Vallahi çok özlemişim.
Evet.
Yine bekleriz ha. Hadi görüşmek üzere. Anne, misafirler gitti mi? Gittiler gittiler. Yani çoluk çocuk gelmişler. Kafam şişti. Bir de insan misafirliğe gelirken elinde bir tatlıyla bir meyve suyuyla gelir en azından. İnsan değiller bunlar, insan.
Ben buna 10'da da 10 veriyorum. Gerçekten çok güzel olmuş. Kapı örtme grafiği güzel olmuş ama ben bir puanımı yine kırıyorum. Niye bak?
Vallahi çok özlemişim. Yine bekleriz ha. Hadi görüşmek üzere. Anne, misafirler gitti mi? Gittiler gittiler. Yani
Bak arkadaşlar burada. Az meşaz git, meşaz git. Çık gel bak. Bu başka bir yere bakıyor. Bu da şöyle yere bakıyor. Bu böyle yere bakıyor. Yoksa bunun gözü buraya mı bakıyor? Be. Neyse hadi bakalım ötekisine geçelim.
Kanka geçmiş olsun. Keko sevgili.
Ha, ben buna 10'da 1, 10'da 10'da 10 verdim değil mi?
Kanka geçmiş olsun. Keko sevgilinle barışmışsın.
Evet ya, çok mutluyum.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. 10'da 8 veriyorum. Gerçekten güzel olmuş. Komik olmuş bir de. Hadi ötekisine geçelim.
Artık gitmeliyim.
Neden?
Yarışma için.
Neden?
Çünkü dövüşmem gerek.
Neden?
Çünkü en iyi olmalıyım.
Neden?
O zaman insanlar beni sever.
Ama seni seven bir sürü insan var zaten.
Sahi mi? Kim mesela?
Vallahi bu çok güzel olmuş. 10'da 10 veriyorum. Öteki videomuza geçelim. Aa, bu çok komik arkadaşlar. Sonra buna çok güldü. Çok sevdi. Her gördüğünde gülüyor ya. Ben buna 10'da 10 veriyorum. Gerçekten çok komik ya. Bunu öldüğü gün yaptım. Neyse. Burada buna 10'da 10 verdim değil mi? Şimdi bunu biliyorum. Bu çok havalı bir şey değil ama güzel bir şey bence.
Ben buna 10'da 5 veriyorum. Orta diyorum bence ya. 10'da 5. Hadi ötekisine geçelim. Buna ben 10'da 1, 10'da 2 veriyorum. Niye? Bakın. Burada sadece ekran döndürdüm. Gösterdim. Bir de şunlar çok kırıyorum. Aynı karakterler çünkü başka oyuncaklar yoktu. Ben buna 10'da 2 veriyorum. Siz yorumları yazın. Öteki videomuza geçelim. 3, 2.
Haydi çıkarın defterleri, kitapları.
Kurban verene, kurban verene.
Bunu ben Tunalar varken ya Tunalar direkt gittiğinde çektim. Hadi bakalım öteki videoya.
Hiç yaşayamadım ki. Ölümü bekler oldum. Beni bekleme annem. Belki hiç gelmez oğlum.
Ben bunu sevdim. Anlayanlar anladı. Burada okula gitmeyenler anlamıştır. Ama yazıyı yazmadım, unuttum. O yüzden ben onda 9 veriyorum. Hadi öteki videoya.
Herkesin zevkine göre
Facebook'ta canlar yakın. Ben bunu 10'da 10 veriyorum. Niye? Bir de şunlar şöyle yorumları okuyayım. En iyi sen yapmışsın. Bu yazan abi arkadaşımıza çok teşekkürler diyoruz. Neyse çok iyisin. Neyse yanlış yazdım ama birisi de demiş ki bu bir bu <laughs> eksikti, kolay komik. Heh, biri benim. İlk yorum sabit. Agam ben ilk yorum sabit falan. Neyse hadi öteki videoya geçelim.
Geçen gün yolda yürüyorum. Geçen gün yolda yürüyorum. Bize ne göreyim, direğe çarptım. Sonra dedim ki ya senin burada ne işin var? Çocuklarımın babası evimin direği.
Ben bunu onda 4 veriyorum.
Geçen gün yolda yürüyorum.
Niye? Çünkü anlamsız olmuş. Elimin direği diyor. Yani ne alaka olduğunu bilmiyorum ama çekmek istedim. 66 videom var. İki tane daha 60 68 tane videom var. Neyse ötekisine geçelim.
Oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum.
Uy. Burada benim kulağım da biraz acıdı. Ama arkadaşlar gerçekten çok güzel. 36 kişi beğenmiş. Ve ben bunu 10'da 10 veriyorum. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Videolarım çok güzel olmuş. Yani şu an 50 puan falan olmuş mudur ki? Bir hepsini izleyelim. Ötekisine geçelim.
Bunu biliyorum, bunu biliyorum. Bu sıkıcı.
Evden çıkma, tamam mı oğlum?
Niye?
Korona var. Niye? Biz de çalımızda korona var. Evden çıkma, tamam mı?
Ben bunu onda 2 veriyorum. Çok kötü. Ötekisine geçelim.
Dost muyuz? Sonsuza kadar.
Dermişim. Gidersem dövermişim.
Bunu ben onda 8 veriyorum. Çok güzel olmuş. Kaç beğeni almış? 1. Bura.
Birader sen hayırdır? Bak sen!
Ben buna 9 veriyorum. Niye? Çünkü bir şu beyaz araba var. İlk başta kılıç yok yani mavi şey yok. O yüzden anlamsız olmuş. Birader sen hayırdır yerken tekerlek mi çekiyor? Görünmez bıçak mı çekiyor? Neyse ötekisine geçelim.
Askerler, orduya hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ olun komutanım.
<clears throat> Her neyse, bugün temel bilgileri öğreneceksiniz.
Komutanım bir şey sorabilir miyim?
Söyle asker.
Komutanım bu elimdekini nasıl kullanıyoruz?
Kim verdi sana onu?
Kutunun içinden buldum komutanım.
O bir el bombası asker. Eğer yanındaki pimi çekersen patlar.
He bunu böyle çekiyoruz o zaman.
Aynen öyle.
Aha çektim komutanım.
Ne? Çektin mi?
Evet. <laughs>
At o bombayı çabuk.
Attım komutanım.
Lan bana niye attın? Aa!
Ben bunu onda 10 veriyorum. Gerçekten çok ama çok güzel olmuş. Hadi öteki videomuza geçelim. Ben buna bir şey demiyorum. 5 veriyorum. Orta. Kötü olmuş biraz.
Oğlum hadi lan yastık savaşı yapalım.
Neyle yapacağız?
Neyle yapacağız? Sen buzdolabını getir, ben de kapıyı sökeyim.
Ben çok komik olmuş, o yüzden onda 9 veriyorum. Niye kötü şey? Kapı yok. Dolap yok bura.
Bence alfabeyi sen benden
Bak bu çok yorum alan ilk videom. En çok yorum alan bir video.
Alfabe.
Bir şey diyeceğim. Şu kişiye küstüm ben. Nerede o? Ben aboneyim sevme. Kardeşim senle söylesim yok. Altı yok şuraya. Neyse yorum yazmayalım ya, boşver.
Ya nasıl oldu ya? Ya nasıl?
Buraya sıkıcı arkadaşlar.
Biliyor musunuz?
Arkadaşlar videomuz az kaldı.
Kalktım.
Bunlar hepsi sıkıcı. Hadi videomuz burada kadar arkadaşlar. Sizi çok çok ama çok seviyorum. Hadi bay bay.